İhtiyaç dışı bir şeyler satın almak ya da izlenen bir reklamla birlikte aniden açlık hissetmek. Hayatımıza giren nöropazarlama teknikleriyle tüketicilerin zihnini satın almaya yönlendirmek mümkün.
Bizim alışveriş yaparken, bir şeyler tüketirken bazı kararları nasıl aldığımızı beyin araştırma teknikleriyle ölçümlemeye çalıştığımız bir bilimsel disiplin aslında. Kahve dükkanının önünden geçerken duyduğunuz kahve kokusu, kahve içmeyi düşünmüyor olsanız bile size kahve düşündürür ve gidip bu kahveyi alırsınız.
Bu teknik pek çok sektörde kullanılıyor. Onlardan biri de marketler.
Bugün hemen hemen bütün büyük marketlerin raf tasarımları, mağaza tasarımları, kullanıcıların girip çıkmakta işte kullandıkları yollar dahil son 20 senedir bu tip çalışmalardan elde ettiğimiz bulgularla dizayn ediliyor.
Nöropazarlama bazen renklerle karşımıza çıkıyor, bazen sesle, bazen de kokuyla.
İzlediğimiz reklamlar, reklamlarda kullanılan görseller, görsellere eşlik eden müzikler, hatta markaların isimleri belirlenirken kullanılan harfler. Aslında hepsi nöropazarlama yoluyla tüketicinin zihnini etki ederek satın almaya teşvik eden unsurlar. Günün sonunda bu minik hileler satış oranlarını önemli ölçüde artıran büyük birer etkene dönüşüyor.
Renkler de etkiliyor. Kırmızı renk açlık. Mesela sarı farklı renkler farklı etkiler veriyor insanda. Bunlar hepsi araştırılıyor şirketler tarafından. Farkında değilim ama büyük ihtimal etkileniyoruz yani.
Uzmanlar tekniklerin gelişmesiyle tüketiciyi yönlendirmenin daha da kolaylaşacağı görüşünde.